Bugün Fenerbahçe'nin artılarını, eksilerini, Tedesco'yu, oyun planını, Ali Koç dönemini, yani aklınıza gelebilecek Fenerbahçe ile alakalı her şeyi konuşacağız. Ve finalde aslında Fenerbahçe'nin neden bu hale geldiğini sizlere olabildiği kadar kendi penceremizden anlatmaya çalışacağız. Yanında bir sürü görsel gelecek. Zaman zaman benim yüzümü de göreceksiniz. Zaman zaman ben kendi yüzümü de kapatacağım. Yaklaşık bir senedir bir kanalımız var ve bu kanalımızın içerisinde genelde futbol içerikleri yayınlıyoruz. Onları da Instagram, TikTok ve YouTube kanallarımızdan hepsini takip edebilirsiniz. Ayrıca bizlere de çok mutlu oluruz. Yaklaşık on bin takipçili bir kanalız ve olabildiği kadar gelişmeye, iyileşmeye ve çok daha iyi yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Bundan sonraki süreçlerde YouTube'dan eğer takip ederseniz bizleri, biz özellikle canlı yayınlarla daha fazla içerik, daha fazla kullanıcıya ulaşmaya çabalayacağız. Bu videomuz toplamda dört tane aşamadan oluşacak. Birinci bölüme hazırsanız geçelim. Birinci bölümümüzde Tedesco'yu konuşacağız. Tedesco'nun aslında Fenerbahçe taraftarını çok fazla mutlu edemediği ve oyun planıyla alakalı bazı fikir ayrılıkları mevcut. Fakat burada Tedesco'ya ne kadar suç düşüyor ya da Tedesco aslında neler yapabilir, bunu konuşalım. Arkadaşlar, Tedesco hiçbir şey yapamaz. Bunun asıl sebebi teknik direktörler bir takıma geldiğinde genelde gelmeden önce belli olur. Yani Liverpool nasıl yaptı? Kulübün ayrılacağı altı yedi ay önceden belliydi ve kulübün oynattığı bir sistem vardı Liverpool'da. Bu ne? İçinde gegenpress de vardı. Önde ön alan presini alan kapatmaya dayalı bir oyun sistemi de vardı. Geçiş hücumu da vardı. Aslında çok komplike bir takımdı Liverpool. Ve Liverpool'un oynattığı futbolun ilk adımları Jurgen Klopp'la atıldığı için Klopp'un aynı şekilde devam edebilmesi için ona yakın bir profil seçtiler ve bunu neredeyse beş altı ay önceden seçtiler ve Arne Slot geldi. Arne Slot bu takımı biraz daha hücumcu yaptı. Defansı biraz daha ikinci plana attı ve aslında aynı mantık, aynı mantalite bu şekilde devam ediyorlar. Bizim Türk kulüplerimize böyle bir şey görmemiz tabii ki imkansız. Böyle bir şey tabii ki de yok. Fakat en azından lige başlarken teknik direktörünüzün belli olması gerektiğini düşünüyorum. Teknik direktörünüzü belirlerken de teknik direktörünüzle beraber oyuncu seçmeniz gerekiyor. Şimdi Tedesco bunların hiçbirini yaşamadı. Tedesco bunları yaşamadığı için de ona verilen oyuncular neyse onunla en iyisini yapmakla yükümlü. Bunu aynı şekilde Sergen Yalçın da dahil. E peki Tedesco'nun elinde sizce iyi bir sol bek veya sağ bek var mı? Elinde iyi bir sekiz numara var mı? Elinde iyi bir altı numara var mı? Elinde gerçekten iyi skor yapabilecek kanat potansiyelli bir futbolcu var mı? Bunların hepsinin sorusunu sorduğumuzda karşılığı sıfırsa teknik direktörü suçlamak bana biraz garip geliyor. Bunun en büyük sebebi, tamam senin bir stoper tandemin var. Oosterwolde, Skriniar gayet iyi iki tane stoper tandemi. Fakat sen sağ bekinden, Semedo'dan bir orta saha yaratamayacağını dünyadaki bütün kulüpler bilir bunu. Fakat Tedesco nasıl Zagreb deplasmanında Asensio'yu bir derin oyun kurucu, Semedo'yu da aslında bir eski tabirle libero altı numara gibi oynattıysa çaresizlikten arkadaşlar. Bu tamamen çaresizlikten. Çünkü senin elinde İsmail Yüksek gibi bir futbolcu var ki ben İsmail'i futbolcu olarak, karakter olarak beğeniyorum. Ama yetersiz arkadaşlar. Eğer senin üç yüz milyon euroya yakın bir takımın varsa altı numaram İsmail'dir diyebilmen için İsmail'in çok çok iyi bir futbolcu olması gerekiyor. İsmail evet çok iyi bir futbolcu ama bir Fenerbahçe'nin altı numarasını kaldırabilecek potansiyelde değil. Bunu zaten büyük kulüplerde altı numara ve sekiz numarayı Türk bulmak zaten çok zor. Galatasaray zamanında Selçuk İnan'ı bulmuştu. Fenerbahçe Emre Belözoğlu'nu buldu. Yani bunlar çok nadir çıkabilecek şeyler. İsmail orayı dolduramıyor. Senin sekiz numaranın fizikli, atletik, ön taraflı, arka tarafının bağlantılı, bağlantı yapabileceği bir oyuncuya ihtiyaçları var. Fred üç seneki önceki Fred değil. Hatta Twitter'da çok mimi döndü işte forma numarasından mı kaynaklıdır falan diye. Fred şu an fiziksel açıdan yeterli olsaydı emin olun Tedesco'nun oynatacağı ilk isim olacaktı. Çünkü kanayan yarası orası. Ben bu yüzden Tedesco'nun aslında tırnak içerisinde bir günahı olmadığını düşünüyorum. Tabii ki bizim taraftarlarımız, başkanlarımız ilk kurban her zaman teknik direktörü seçer. Fakat ben burada Tedesco'yu en az eleştirilebilecek kısımda tutuyorum. Asensio'dan bir sekiz numara çıkartmaya çalışmak size çok anlamsız geliyor ama bir bakıma mantıklı geliyor. Ayağı en düzgün o. Dripling yapabilen bir orta saha profilli diyebileceğiniz tek futbolcu o. Başka sekiz numaran yok. Ya Alvarez tamam yeni sakatlıktan çıktı, sekiz değil. Fred yani yol bırakın sahayı yolda yürüyecek hali yok. Sen sekiz numara kimi oynatacaksın? Oynatamayacaksın. Ha belki Bartu falan oynatılabilir diyeceksiniz. Bartu son iki senede sadece hazırlık maçlarında oynayan bir futbolcuya dönüştü. Fenerbahçe taraftarı belki bana kızabilir ama ben Tedesco'nun gerçekten burada eleştirilmesi en zor insan olduğunu düşünüyorum. Çünkü eleştiremezsin. Adamın eline verdiğin kadro, şöyle bir istatistiği var. Bu birazdan sizin ekranınıza gelir. Ya şu anda oynayabileceği üç tane orta saha var. on bir tane forvet oyuncusu var. Yani zaten çok saçma değil mi yani bu sizce de? Yani sol bekinin alternatifi Levent Mercan, sağ bekinin alternatifi yok şu an. Yok yani. Çağlar Söyüncü sağ bek oynadı Zagreb deplasmanda. Çağlar herhalde Altınordu'da altyapıda öylesine denenirken en son herhalde Altınordu'nun altyapısındayken falan oynadı Çağlar sağ bek. Ama Zagreb maçında orada gördük. Neden? Çaresizlikten bunlar. Bu yüzden birinci bölümümüzü kapatıyoruz. İkinci bölüm. İkinci bölümde tamamen kadro planlaması üzerine konuşacağız. Şimdi Jose Mourinho'nun almak istediği veya oynatmak istediği profilli oyuncuların hepsi çok benzer. Sağ ve sol açın atletik skor katkısı yapabilen on numaranın biraz daha zeka seviyesi yüksek ve kanatlarını ve santroforunu besleyecek düzeyde ve buna uygun transferler yapıldı mı? Kağıt üstünde yapıldı. Şimdi Nene atletik, Kerem yarı atletik diyebilirim ama skor potansiyeli çok yüksek. Zaten orada bir İrfan Can var. Skor potansiyeli var mıdır İrfan'ın? Var. Ya oynarsa var. Asensio kanat da oynayabiliyor. E her şeye geçtim. Geçen sene unuttuğunuz bir futbolcu var. Oğuz Aydın da oraya bir aday. Şimdi siz bu bütün futbolcuları topladığınızda, ismini saymayı unuttum tabii ki bazı futbolcular olabilir. Sen aslında Mourinho'nun kafasındaki sisteme çok yakın bir sistemi kuruyorsun. E fakat burada ne oluyor? Sen aslında bir şeyleri alabilmek için bir şeylerden fedakarlık yapmak zorundasın. Yani şu anda Skriniar sakatlandığı an senin defans tandemin Oosterwolde Çağlar. Şimdi sen Çağlar'a güvenmiyorsun. Oosterwolde yeni yeni gerçekten geçen seneyle beraber yeni yeni form tutuyor ve benim de beğendiğim bir futbolcu. Ya da Oosterwolde sakatlansa sol stoperin yok. Ben zaten sezon başında Djiku'nun takımdan gönderilmesini çok mantıklı bulmadım. Çünkü Senin elindeki atletik stoper tanımına uyan tek futbolcuydu. Yani Djiku'nun gönderilmesine ben çok şaşırmıştım. Büyük ihtimal onun zararlarını görecektir Fenerbahçe. Çünkü Skriniar ve Oosterwolde'nin gerçekten o seviyeye aday bir yedek stoper olduğunu düşünmüyorum ya. Örneğin mesela Beşiktaş'ta da yok bu ama Galatasaray'da var. İşte Davinson, Abdülkerim sakatlandı. Kim var? Singo var. Singo da mı sakatlandı? Ne var? Kaan Ayhan var. Şimdi bu dört futbolcu elit futbolcu mudur? Kaan Ayhan'ı oradan biraz ayırırsak üç tane elit stoperi var diyebiliriz. Fenerbahçe'de bu iki. Mesela Beşiktaş'ta hiç yok. <laughs> Yani maalesef Beşiktaş'ta yok. Bu yüzden Fenerbahçe'nin ben kadro planlamasının çok ama çok hatalı olduğunu düşünüyorum. Sen bir şeyleri alırken bir şeylerden fedakarlık tabii ki yapacaksın. Ama bu fedakarlık senin gözle görülmeyecek bir şekilde yapman gereken fedakarlık. Yani örneğin sol bekin çok iyi bir sol bek alırsın. Alternatif bir sol bek koyarsın oraya. Daha Türk ya da daha ikinci klasman bir sol bek koyarsın. Dersin ki benim yardımcı sağ bekim, yardımcı sol bekim daha düşük profil. Bunu anlaşılır ama senin orta sahanda bırak bir numaralı adayı, ikinci, iki numaralı bir aday bile yok. Yani şöyle orta sahada ben birine omuz vurayım da bir topu alsın diyebilecek tek oyuncu vardı, Amrabat'tı. Ha, Amrabat'tan sen vazgeçiyorsun. O zaman Amrabat'ın fiziksel kalitesine yakın öyle bir futbolcu bulman gerekiyor. Öyle bir futbolcu bulmadan Amrabat'ı yolladın. Alvarez bence o futbolcu değil. Ama sen o futbolcuyu aynı futbolcu profilini almadan başka profil bir futbolcuya gidersen sonuçları da bu doğurur. Kadro planlamasının çok yanlış olduğu bence buradan da belli. Yani on bir tane forvet oyuncusunun arkasına sadece oynayabilecek üç tane orta saha koymam bence delilik yani. Senin defans hattının ön çemberde karşılayabileceği oyuncuların zayıf. Hücumda alternatif yaratabilecek, hücuma topu taşıyabilecek orta sahaların hiçbirinin ayağı iyi değil. Yani mesela İsmail'in ayağı iyi der misiniz? Değil. Şimdi Fred'in, evet Fred'in ayağı iyi. Peki Alvarez'in ayağı iyi mi? Değil. Ben abi topla defanstan çıkıyorum. Skriniar'dan topu birinin alıp öne doğru topu taşıması gerekiyor. E dribling yapan yok. E pasla çıkamıyorsun. E nereye çıkacaksın? Yani En-Nesyri'ye uzun top mu atacaksın? Bir senin Fenerbahçe'nin planı bu oluyor o zaman. Çünkü orta sahan çok eksik. Ya kadro planlamasının Ali Koç ve Mourinho'nun, daha doğrusu Mourinho'nun istediği özelliklerde futbolcular alındı ama alırken feragat ettiğin şeyler çok yüksek. Yani buraya benim şahsi fikrim bir tane Kerem Aktürkoğlu veya bir tane Nene almamak yerine bir tane çok kaliteli sekiz altı oynayabilecek bir futbolcuya yirmi milyon bayılsaydı Fenerbahçe bence kaybetti puanların en azından yarısını kaybetmezdi. En azından bu benim şahsi fikrim. Üçüncü ve son bölüme geçelim. Üçüncü ve son bölüm aslında bu burada taraftarların en çok beklediği şey. Sizlere de sormak istiyoruz bunları. Sizce Fenerbahçe'nin sahada takımı itebilecek, sahada liderlik yapabilecek, sahada kaptanlık yapabilecek, maç üç sıfır geriye düşsen bile hadi beyler deyip elinden tutup kaldırabileceğin futbolcu sizce kim? Böyle derin bir sessizlik. Arkadaşlar Fenerbahçe'nin öyle bir futbolcusu yok.
Şu anda Fenerbahçe'nin elinde Türklerle arayı çok iyi tutabilecek, Türklerle yabancıların arasında bir köprü oluşturabilecek, takım beş sıfır geride olsa bile herkesi ayağa kaldırabilecek, takım yenilgi alsa bile gidip taraftarın önüne özür dileyebilecek bir tane futbolcusu bile yok. Belki Skriniar'ı sayabiliriz. Skriniar da sadece iki senedir burada top oynuyor. Skriniar'ı sayabilmemizin en büyük sebebi de kariyeri. Skriniar'ın böyle bir kariyeri olmasa Skriniar da olmayacaktı. Fenerbahçe'nin özelinde şöyle bir tezatlık var. Bir Anadolu kulübü, Anadolu kulüp, kulüplerini küçümsemek için demiyorum ama üç yüz milyon euroluk bir kadro ile yirmi milyon euroluk bir kadro çarpışırken sen ne beklersin Fenerbahçe'nin en iyi futbolcusunu? Ne bileyim, kanat oyuncuları üç gol bir asist yapar, iki gol iki asist yapar, on numaranın inanılmaz bir frikik atar. Fenerbahçe'nin Anadolu kulüpleriyle oynadığı her maçta maçın en iyisi Skriniar. Bir stoperin Anadolu kulüpleriyle oynanılan bir maçta en iyi futbolcusu olma ihtimali yok. Olmaması gerekiyor. Bak mesela Davinson Sanchez bence ligin en iyi stoperi. Maçın adamı olduğu sayı belki ondur. Bak bu kadar sene geçti, belki ondur. Ya Icardi'dir, ya Osimhen'dir, ya Barış Alper'dir, ya Yunus Akgün'dür, ya Torreira'dır. Fenerbahçe'nin Anadolu kulüpleriyle oynadığı bir maçta stoperinin maçın en iyi oyuncusu ünvanını alması yani korkunç bir şey yani. Düşünsenize yani böyle bir şey olabilir mi sizce? Yani ön tarafın elmas diye nitelendirdiğin futbolculardan kurulu en iyi futbolcu stoper. Bence bu inanılmaz büyük bir özgüven eksikliği mi derseniz artık burada bir sıkıntı var. Fenerbahçe'nin bir lideri yok kısacası. Takımı liderlik edebilecek, köprüyü hocayla ve oyuncular arasında kurabilecek o insan yok. Mert Hakan Yandaş ismi gündeme gelebilir. Ben sahada olmayan bir kaptan açıkçası tercih etmiyorum. Benim futbol bakış açım böyle değil en azından. Burada yapılabilecek şeyler çok belli. Buraya bir tane her şeyi toparlayabilecek, karakterli, yüreğini koyabilecek, gerekirse de yabancı bir tane futbolcu alınması gerekiyor. Bu Felipe Melo tarzı, Emre Belözoğlu tarzı, Torreira tarzı, Volkan Demirel tarzı, Caner Erkin tarzı, Gökhan Gönül tarzı. Böyle bir futbolcuya Fenerbahçe'nin ihtiyacı var. Yani Fenerbahçe bir maçta biriyle kavga etse böyle kavga yönden gidecek futbolcusu yok. Serdar Ali abimizin sözüyle papazı yok. E yok. Kim var? İsmail var. İsmail mülayim bir futbolcu, iyi, iyi anlamda mülayim bir futbolcu. Gidip kimseyle kafa kafaya tokuşup da kavga etmez ama o takıma o gerekiyor yani. O kafa kafaya tokuşturmak gerekiyor. Şimdi mesela Galatasaray'a bak, ilk gider Abdülkerim savaşa girer gibi adama giriyor zaten. Fenerbahçe'de bu eksik. Ya bunların hepsinin totalini topladığımızda en az ve en az Tedesco'ya yazar buranın faturası. En çok da futbolculara yazar. Ya Asensio'nun bu yaşta Real Madrid altyapısı, işte ne bileyim İngiltere altyapısı, dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu ünvanıyla gelen bir futbolcunun beyler biz formayı aldık, biz burada milyon eurolar harcıyoruz, basacağız, edeceğiz, kazanacağız. Bunu koymasını bekle- bekliyorsun Asensio'dan. Ama adam hiç böyle bir şey görmemiş ömründe. Adam ömründe hiç böyle bir şey tatmamış. Adam transfer oluyor, iki gün sonra başkanın değişiyor. Üç gün sonra teknik direktörün değişiyor. Dört gün sonra dört hafta ilk on bir oynayan futbolcu ertesi hafta yedek başlıyor. Kadroya alınmıyor. Fenerbahçe'nin yapısından kaynaklı. Yani ben burada ikinci planda futbolcuları, birinci planda da tabii ki de Sayın Ali Koç'u söylerim.
Bu Fenerbahçe'nin şu anda bulunduğu durum tamamen bir futbol aklının yetersizliğinden kaynaklanan, bir kadro planlamasının yetersizliğinden kaynaklanan ve gözü kapalı bir adama güvenmenin nelere mal olabileceğinin faturasıdır bu. Bizler olabildiği kadar bu üç maddede Fenerbahçe'yi anlatmaya çalıştık. Kendimizi yorumlamaya çalıştık. Tabii ki bunlar tamamen bizlerin görüşü. Siz yorumlarda çok bambaşka bir şeye değinebilirsiniz. Çok başka bir sorunu ele alabilirsiniz. Bizler Fenerbahçe'nin en büyük sorunlarını kendi tarafımızca olabildiği kadar sizlere lanse etmeye, aktarmaya çalıştık. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Yorumlarda gelip bol bol sohbet muhabbet edebiliriz. Yorumlar yazabilirsiniz. Bizler genelde her maç sonunda canlı yayınlar açıyoruz YouTube üzerinden. Buraya da katılım sağlayabilirsiniz. İclallerden destek alalım. Sağ tarafımızda gördüğünüz yerin hepsinde bizim sosyal medya araçlarımız var. Yorumlar kısmına da tıklayarak oraya gidip oradan bütün videolarımızı, bütün içeriklerimizi takip edebilirsiniz. Olabildiği kadar bu tarz videolarımı doğal yapmaya çalışıyorum. Bir yerden okumuyorum. Sadece istatistik, veri veya o tarz şeyler olduğu zaman buraları daha rahat okuyabilmek ve sizlere daha rahat lanse edebilmek için aslında biraz kopya çekiyorum. Onun dışında olabildiği kadar doğaçlama yapmaya çalışıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tekrardan teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın.